Herkese merhabalar. Bugün Gua Sha ile vakti olmayanlar için kısa bir tüm yüz masajı yapacağız. Öncelikle sol elini sağ şakağına yerleştir. Başını sol omzuna doğru yatır. İstersen diğer elinle omuz başından çekebilirsin. Şimdi diğer taraf. Unutma ki boyun kasların ne kadar güçlüyse tüm yüzün o kadar sağlıklı ve canlı hareket edecek. Yavaşça nötr pozisyona gel. Parmak uçlarınla dekolte bölgene, göğüs kafesine, boynuna ve tüm yüzüne minik minik dokunuşlar yap. Amacımız kan dolaşımını aktif tutmak. Yavaşça göz çukurları ve alnına gel. Süpersin. Her zaman olduğu gibi cilt tipine uygun soğuk sıkım yağı avucunda ısıt, dekolte bölgen, boynun ve tüm yüzüne uygula. Gua Sha taşının düz tarafını kullanıyorum bunun için. Yan boyun kasları ile başlıyoruz. Aşağıdan yukarı doğru çene çizgimde bitiriyorum ve 5 tekrar. Çünkü bu pratiği vakti olmayanlar için yapıyoruz. Şimdi orta yan boyun kaslarına geçiyoruz. Boğazımızın hemen yanı, yine 5 tekrar. Taşımız her zaman için yatay düzeyde. Şimdi taşın kıvrımlı kısmını kullanarak boğaz bölgesi çalışacağız. Eğer boğazında herhangi bir sorun, tiroid, guatr hastalığı varsa veya ameliyat olduysan sadece bu kısmı atlayabilirsin. Orta yan boyun kasına geçiyorum. Yine aşağıdan yukarı 5 tekrar. Yan boyun kaslarındayım. Yani tam omuz başında. Şimdi çene çizgisini aktif tutup gıdıyı toparlıyoruz. Taşın kıvrımlı kısmını kullanıyorum. Uzun tarafı her zaman altta, kısa yukarıda ve kulak memesine kadar ilerletip orada minik masaj yapıyoruz. 5 tekrar. Uzun kısmın altta olma sebebi gıdıyı toparlaması. Şimdi diğer taraf yine 5 tekrar. Şimdi gülme çizgilerini açıyoruz. Taşın düz tarafıyla gülme çizgilerinde minik keskin dokunuşlar. Şimdi diğer taraf.
Ve yanakları yukarı doğru toparlıyoruz. Taşın düz kısmını kullanıyorum. Sol elimle şakaklardan yüzümü yukarı çektim. Gülme çizgisinden saç köklerinin başladığı yere kadar ilerletip orada masaj yapıyorum. Yine 5 tekrar. Ve diğer taraf yine 5 tekrar. Bu sefer de sağ elimle sol şakağımı tutuyorum, destekliyorum ve yukarı doğru çekiyorum. Şimdi taşın düz kısmı ile elmacık kemiklerini belirginleştiriyoruz. Burun kanatlarından yine saç köklerine doğru yarım dairesel bir hareket. Yine 5 tekrar. Ve diğer taraf 5 tekrar. Ve taşın uzun kıvrımlı kısmını kullanarak gözaltı çalışacağız. Sol elimle yine sağ kaş bitişimi yakaladım. Ve göz altından şakaklara doğru minik hafif basınçta bir dairesel hareket uyguluyorum. Yine 5 tekrar. Ve şimdi kaşlardayım. Kaşın başlangıcından bitişine doğru kaşın tam altından bir çizgi çekiyorum. 5 tekrar. Ve kaz ayağı bölgesindeki çizgileri açıyoruz. Taşı dik tutarak yukarıdan aşağı zikzak hareketler yapıyorum. Süpersin. Şimdi taşın oval kısmını kullanarak kaşın başlangıcından bitişine doğru yukarıya doğru süpürme hareketi yapıyoruz. Amacımız kaşları yukarıya doğru askıda tutmak. Kısa, hızlı ve oldukça etkili bir pratik yapıyoruz. Ve diğer taraf için göz çevresine uyguladığımız tüm hareketleri tekrarlıyoruz. Göz altı 5 tekrar. Süpersin. Şimdi kaşlar yine 5 tekrar.
Süpersin. Kaz ayağı bölgesini unutmuyoruz. Taşım dik, yukarıdan aşağıya zikzak hareketler. Taşın oval kısmı ile başlangıcından bitişine doğru süpürme hareketi. Ve alın bölgesi çalışıyoruz. Taşın düz kısmını alnımın ortasına yerleştirip sağ tarafa doğru düz bir çizgi çekiyorum. Ve 5 tekrar. Ve şimdi sol tarafa doğru. Bu hareketler hep kasların yönüne doğru oluyor. Şimdi taşın oval kısmıyla sol kaş bitişinden sağ kaş bitişine doğru aşağıdan yukarı alnımı süpürüyorum. Yavaş yavaş pratikleri toparlıyoruz. Tekrar sağdan sola doğru toplamda 5 tur. Süpersin. Vaktin varsa 2-3 set yapabilirsin ama yoksa bu bile çok yeterli. Eşlik ettiğin için teşekkür ederim.